Sazın telinden, tarihin izinden.
Merhaba değerli T R T Nağme dinleyicileri. T R T Ankara Radyosu stüdyolarında hazırlayıp sunduğumuz Sazın Telinden, Tarihin İzinden isimli programımız Türk musikisi tarihine ışık tutarak sizleri geçmişten günümüze uzanan bir müzik yolculuğuna davet ediyor. Bu sayede sizlere her hafta Türk musikisi tarihinde iz bırakmış değerli bestekarlarımızın saz eserleriyle buluşturuyor ve onların musiki serüvenine tanıklık etmenizi sağlıyoruz. Programımızda Türk musikisi tarihinde iz bırakan usta bestekarlarımızın tarih kokan saz eserlerini sizlere dinleteceğiz. Her saz eseri tarihten bir hikaye fısıldarken musikinin ve kültürün insanda uyandırdığı derin duyguları hissetmenizi sağlayacak. Şimdi sazın tınıları eşliğinde Türk musikisinde iz bırakmış saz eserlerine birlikte kulak verelim. Programı hazırlayan ve sunan ben Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Devlet Konservatuarı öğretim üyesi Doçent Doktor Ahmet Hakan Baş, program yapımında Suzan Yalım, teknik yapımda ise Mehmet Acar var. Bugün siz değerli dinleyicilerimize Udi bestekar ve musiki hocası Hüseyin Hüsnü Üstün'ü tanıtacağız. Bestekarımızın hayatına geçmeden önce onun Hicaz Longası'nı dinleyeceğiz.
Hüseyin Hüsnü Üstün yirmi Haziran bin dokuz yüz elli altı tarihinde İstanbul Üsküdar'da dünyaya geldi. Annesi Zuhal Hanım, babası Rüştü Üstün'dür. İki ablası vardır. Erkek kardeşi ise vefat etmiştir. Hüsnü Üstün bin dokuz yüz kırklı yılların Kur'an hafızı Bulgurlulu Hafız Hüsnü'nün torunudur. İsmini de ondan almıştır. Şimdi ise Hüsnü Üstün'ün Huzi Longası'nı dinliyoruz.
Hüsnü Üstün öğrenim hayatına Çamlıca İlkokulu'nda başladı. Bağlarbaşı Cumhuriyet Lisesi orta kısmı ve Göztepe Ticaret Lisesi'nde okudu. bin dokuz yüz seksen bir yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı Temel Bilimler Bölümünden mezun oldu. Bestekarımızın Nihavent Metali ile programımız devam ediyor.
Babasının amatörce musiki ile ilgilenmesi dolayısıyla ilkokul çağlarında müziğe ilgi duyan Hüsnü Üstün, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ziya Aydıntan'dan gitar dersleri almaya başladı. Bir yıl kadar devam eden bu dersler, babasının bir arkadaşına ait udu bir akşam eve getirmesiyle sona erdi. Sıradaki eserimiz olan Üstün'ün Suzidil Saz eserini dinleyeceğiz.
Bu sefer ud ve repertuar dersleri için Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne kaydoldu. Dört yıl Emin Ongan yönetimindeki bu cemiyete devam ederek bugünkü musiki bilgilerinin temelini atmış oldu. Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde Emin Ongan ve Şeref Çakar'dan iki yıl devam ettiği Kadıköy Musiki Derneği'nde ise Melahat Pars hanımefendiden dersler aldı. Ayrıca Amir Ateş ve merhum Bülent Türkeli gibi hocalardan yararlandı. Şimdi ise Hüsnü Üstün'ün Uşak Sirtosu'nu dinleyeceğiz.
bin dokuz yüz yetmiş yedide başladığı konservatuar yıllarında Bekir Sıtkı Sezgin, Cevdet Çağla, Halil Aksoy, Saadettin Heper ve Yavuz Özüstün'den de istifa etti. İlk bestesini bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yaptı. Kürdili Hicazkâr makamındaki Hangi Derde Müptelasın, Nedir Feryadın Gönül isimli bu şarkısını bir arkadaşının elinde gören hocası Cevdet Çağla kendisini çağırarak bu başarısından dolayı tebrik eder, yeni besteler yapması için teşvik eder. İşte bu olay hem Hüsnü Üstün'ün unutamayacağı anılar arasında yer alır, hem de bugünün sevilen bestecisi Hüsnü Üstün'ün bestecilik kariyerini başlatır. Sıradaki saz eserimiz ise bestekarımızın Tahir Longası olacak.
Bestecilik konusunda Mutlu Torun ve Halil Aksoy'dan da teşvik görmüştür. Ud, nazariyat, usul ve repertuar dersleri veren Hüsnü Üstün, ilk musiki hocalığına Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde başlamış, daha sonra çeşitli musiki cemiyetlerinde devam etmiştir. Bunun yanı sıra bazı orta dereceli okullarda Türk musikisi kol faaliyetleri kurarak korolar çalıştırmış ve konserler vermiştir. Şimdi bestekarımızın Uşak Metalini dinleyeceğiz.
bin dokuz yüz doksan altı yılından iki bin dört yılına kadar İstanbul Üsküdar Bağlarbaşı semtinde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel bir öğrenim kurumunda Türk Sanat Müziği, repertuar, üslup, tavır, ud, solfej, nazariyat, konservatuara hazırlık dersleri vermiş ve koro şefliği yapmıştır. Bestekarımızın Acem Kürdi Metali ile programımıza devam ediyoruz.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında eşi Edibe Hanım'la evlenen Hüsnü Üstün, Beste isimli bir kız çocuk babasıdır. Kızı devlet opera ve bale sanatçısı olarak görev yapmakta ve bazı özel kurumlarda bale hocası olarak ders vermektedir. Son olarak bestekarımızın Muhayyer Kürdi Longası'nı dinliyoruz.
iki yüz kadar çeşitli formlarda besteler yapan Hüsnü Üstün'ün kırk beş bestesi çeşitli sanatçılar tarafından yetmiş iki defa kaset ve C D'lerde seslendirilmiştir. Bestekarımızın Hüsnü Üstün'ün hayatıyla ilgili bilgileri bizlerle paylaştığı için bestekar Turhan Taşan hocamıza teşekkür eder. Her iki bestekarımıza da sağlıklı bir sanat hayatı dileriz. Programı hazırlayan ve sunan ben Doçent Doktor Ahmet Hakan Baş. Haftaya görüşmek dileğiyle mutlu olun, sağlıkla kalın.
Sazın telinden, tarihin izinden.